Merhaba sevgili ikizler ve yükselen burcu ikizler olanlar. 10-20 Ağustos 10 günlük burç yorumlarına hoş geldiniz. Yeni ayın 8 Ağustos'ta gerçekleşen Aslan yeni ayının etkileri hala devam etmekte. Bakalım bu 10 günlük süreçte İkizler Burcu'nu neler bekliyor? Kariyer, eğitim, finans, günlük rutinlerini hareketlendirecek, son derece titiz hareket edeceğin, detaylara odaklanacağın, detayları büyüteceğin bir dönem. Yakın ailevi, dostluk ilişkilerin, işbirliklerin adına ego savaşlarının öne çıkacağı, dayatmacı tutumlara yüksek tepkiler vereceğin yoğun bir döneme giriyorsun sevgili ikizler. Aslan yeni ayının sizler için hareketlilik enerjisi getirdiğini söyleyebilirim. Etkileri hala devam ediyor çünkü. Eğitim, haberleşme, iletişim, kısa seyahatler bu süreçte odağınızda yer alabilir. Tanıtım konuları, sosyal medya konuları gibi konularınız varsa yenilik enerjisi gündeminize gelecektir. Sosyal gruplar içerisinde eğlenceli zamanlar geçirebilirsiniz. Eski ilişkilerle ilgili yeni gündemler oluşabilir. Arkadaşlarınız tarafından destekleneceğiniz, motivasyonunuzun artacağı gelişmeler söz konusu olabilir. Bu dönem ev, aile, yuva hayatıyla ilgili yenilik enerjisi gündeminize gelecek ve var olan sorunlar çözüme kavuşacak. Peki Aslan yeni ayı size ne gibi mesaj veriyor? Ona bir bakalım. Evet sevgili ikizler, Aslan yeni ayı size der ki, ilişkilerinde yeterince güçlü bağlar kurabiliyor musun? Bir değerlendir. Vefa kelimesi senin için ne anlama geliyor? Üzerinde bir düşün. Kimi zaman sorunlarını abartarak yaşıyor ya da gerçekliği seni üzmeyecek hale getirip algını yanıltıyor olabilir misin? İlişkilerde derinleşmekten neden kaçınıyorsun? Bunları bir düşün. Zamanın ruhu ilişkilerde derinleşmeniz ve ilişkinize sahip çıkmanız gerektiğini söylüyor. Bunu kendi iyiliğiniz için yapmalısınız sevgili ikizler. Evet, aile olayları gündeme gelecek dedik ya, aile içinde eskide kaldığını düşündüğünüz olaylar varsa tekrar gün yüzüne çıkabilir. Aile düzeninize dair kardeşleriniz ve çocuklarınızla konuşmalarınızın olacağını belirtiyor bu gökyüzü hareketleri, bu yeni ay haftası. Tavsiyemiz önünüze gelecek konularda kararsızlık yaşamadan net olarak yaklaşmanız, belirsizliğe imkan tanımadan çözüm odaklı bakmanız olacak.
Hayallerinizle ilgili yeni gelişmeler gündeme gelebilir. Uğraştığınız işlerinize yön vermek gelişiminiz için daha iyi olabilir. Sevdiklerinizle birlikte yolculuklar organize edebilirsiniz. Düşüncelerinizi çevrenizdeki kişilerle paylaşmak isteyebilirsiniz. Gün içinde yeni konulara başlamak için mücadele verebilirsiniz. Atak olacağınız bir dönemdesiniz. Yeni ay sizin 3. evinizde gerçekleşti. İnternet ve sosyal medya üzerinden yapılan işler yine bu evle ilgili. Bu alanlarda faaliyetleriniz varsa, iş ya da hobi olarak üretimleriniz varsa bu konular üzerinden de yeni ayın etkisini alabilirsiniz. Değişen şeyler, değiştirmek istediğiniz şeyler ya da değişmesi gereken şeyler olabilir. Bir şeylerin yenilenmesi gerekebilir. Ay ne çok şey dedim. <laughs> Yeni ayın başrollerinden biri, <laughs> hiçbir şey olmamışsa bile <laughs> bir şey olmuştur gibi. <laughs> Yeni ayın başrollerinden biri Uranüs, müthiş fikirler de bulabileceğinizi ve yaratıcı, orijinal, güzel içerikler üretebileceğinizi söylüyor. Mental anlamda bir uyanış, bir farkındalık zamanındasınız. Zihninizde taşlar yerine oturuyor. Bir evreka etkisi bu yeni ay sizin için, hatta hepimiz için. Bu dönem daha çok iş ve iletişime odaklanacaksınız. Yeni arkadaşlıklar, işbirlikleri, iş hayatınızın olumlu anlamda artırmış olabilir yeni ayın etkisiyle. Haftanın ortasında ev konuları, aile büyüklerinizin sorunlarıyla ilgilenmek zorunda kalabilirsiniz. Hafta sonuna doğru da eğlenmeye, çocuklarınız varsa onlara vakit ayırmaya, sevgiliniz varsa baş başa kalma zamanları, hafta sonu pazar günü ise kendinize vakit ayırmanız daha doğru olur. Sağlığınıza da özen göstermelisiniz bu dönem. Hayatınızda yeni bir düzen kurma, yeni bir iş olabilir, yeni kısa bir seyahat planları olabilir. Yakın akrabalarınızın gelmesi gibi güzel konularla geçirebileceğiniz bir hafta olabilir. Ağustos'un ikinci haftasında Merkür'ün Başak Burcu'na geçişiyle birlikte taşınma, yer değişikliği gibi konular da ön plana gelebilir. Bir babayla ilgili bir gelişme, problemler, baba ile ilgili konuların gündeme gelmesi, mirasla ilgili olan konuların sonuçlanması gibi durumlar da yaşayabilirsiniz. Venüs'ün Terazi burcuna geçişiyle de Ağustos'ta siz aşkta en şanslı burçlar arasına giriyorsunuz sevgili ikizler.
Talihiniz, şansınız, keyfiniz, enerjiniz yükseliyor. Çocuk arzu edenler çocuk sahibi olabilirler. Şans oyunlarında ve borsada bahtınız yukarıda. Uranüs'ün retro seyri de 20 Ağustos'tan Aralık ayına kadar devam edecek ve Uranüs retrosunun etkisini sizler daha sakin bir yapıda hissedeceksiniz. Yani sizin etkiniz diğer burçlara göre daha az olacak. Özellikle mental anlamda kendinizi daha sakin ve huzurlu hissedeceğiniz bir sürece giriyorsunuz. Ağustos'un 3. haftası Kova dolunayı gerçekleşecek ve bu dolunayda size sürprizleri beraberinde getirecek. Özellikle uzun bir seyahati müjdeleyebilir size. Uzak akrabalarla ilgili olan konulara eğilmek durumunda kalabilirsiniz. Burada eşinizin akrabaları, işte mahkeme olabilir, bu gibi davalarla ilgili konular olabilir. Ayrıca yurt dışı ve sosyal medya ile ilgili konularda sorunların ortaya çıkmasına da aracı olan ama bir o kadar da sizi sevindirecek sonuçlar alabileceğiniz bir dönem olacak. Ağustos'un 3. haftası ve bu sizin lehinize olacak. Evet, özetle iş hayatınızla ilgili kariyerinizde bir yükselme, yeni bir sözleşme verebildiği gibi aynı zamanda sürpriz bir tanışma da verebilir bu dönem size sevgili ikizler. Bu yeni ay sizleri esaret altına almış, her şeyi adeta yok ediyor gibi düşünebilirsiniz. Artık yoruldunuz ve birilerinden bir şey istemek ya da atılmayan adımlara koşmak istemiyorsunuz. Ciddi bir vazgeçiş noktasındasınız. Buna siz de inanmıyorsunuz. Halbuki siz bu noktaya gelmemek için çok çaba sarf ettiniz. Bunu dert etmeyin. Aşk hayatınızda güzel gelişmeler sizleri her yönden hayata yeniden bağlayacak noktaya getirecek ve güçlü kılacak. Mevlana ne güzel demiş. Küle döndüysen yeniden güle dönmeyi bekle ve geçmişte kaç kere küle dönüştüğünü değil, kaç kere yeniden küllerin arasından doğrulup yeni bir gül olduğunu hatırla demiş. Evet, güçlüyüz ve olumlamamız şöyle: kendimi koşulsuz olarak seviyorum. Hayat benim için en iyisini istiyor. Şu an bulunduğum yerde iyiyim. Zorluklarım bana daha iyi fırsatlar sunuyor. Düşüncelerimin, duygularımın ve hayatımın kontrolünü elimde tutuyorum. Huzurlu ve pozitifim. Evet, evet, evet. Gücünüzün farkına varıp başaracağınıza inandığınız bir süreç olsun. Gönlünüzdeki güzelliklerin kaderinize yansımasını diliyorum. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın demeden önce kanalıma abone olursanız çok sevinirim bana destek için. Evet, hoşça kalın, sağlıkla kalın, dostça kalın. Kendinize iyi bakın, Allah'a emanet olun. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim.